Herkese selam arkadaşlar. Araca bindiğimizde araç aynalarımızı nasıl ayarlamalıyız, onun hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum size. Öncelikle koltuk ayarımızı yaptıktan sonra ilk dikiz aynamızı ayarlarız. Dikiz aynamızda gördüğünüz gibi oturduğum noktadan baktığımda tamamen arka camı içine alacak şekilde ve arkayı rahat görebilecek şekilde ayarlıyorum. Daha sonra sağ aynama baktığınızda şuradan yakınlaştırayım. Görüntü. Aracın arka kapı kolunu ve yolu çok net, rahat bir kısımda görebilmeliyim. İç kısımda aracın arka kapı kolunu dışa doğru da yolu rahat bir şekilde görebilecek konumda ayarlıyoruz. Sol aynamı da aynı şekilde oturduğum noktadan size göstereyim. Benim bakış açımda arka kapı kolum ve yolu net görebilecek şekilde ayarlıyorum. Aynı ayarlarımız bu şekilde olmalı arkadaşlar.